Arkadaşlar günaydın. Bir asker kardeşimizi muayene ediyoruz. Zaten varikosel çoğu zaman 20'li yaşlarda gözüküyor. Bu dönemde ağrı yapabilir, şişlik yapabiliyor. Ama ben her zaman dediğim şekilde varikoselde asıl önemli olan reflü miktarı. Yüksek dereceli bir varikoselle karşı karşıyayım şu anda. Ayakta da şey yapıyoruz, ultrason yapıyorum. Ultrasonumu zaten kendim yapıyorum ben, yanlış bir bilgi olması diye. Şu anda ultrasonu göreceksiniz. Şu duyduğunuz ses reflü sesi. Damarın bozulmuş kapak yapısını gösteriyor. Ve bu sperm için en tehlikeli parametre. Derin nefes alalım. Tutalım. Tamam.